Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu evet, anasını avradı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu ne yapacağız? Bu sefer şey yapacağız. Oğlum niye bu kötü çıkıyor lan? Kulakla mı açayım? Yaklaşsana. Evet, bu sefer arkadaşlar şey yapacağız. Evil Doll oynayacağız arkadaşlar ama önce diyor şey yaş seç, yaş seçecek abi. Görmüyorum orada. Abi 15 mi sayılır? 14, 14 diyor. Evil Doll oynayacağız. Ne bu, satanist herhalde bu. Start abi. Bu çok korkuyorum. Bir dakika şunu. Oğlum. Tek kulaklığı çıkaracağım. Çok şey oluyor bu türlü. Çok şey oluyor. Ses bundan gelecek yani. Çok fazla ses gelmeyecek kulağıma. Hocam şimdi bu hocam hard dur ya. Hocam hard da olsun. Pet dull ne lan? Dull ne oluyor hocam? Tamam. Evil Doll hard mod pet diyor falan. Bir şey diyor ya hocam. Hadi lan başla şu amına, başlama oyun ya. Başlayacağız. Sivilce gibi bir şey çıkmış herhalde ama tokaşmış üstüne. Başlayacağız abi ama çok korkuyorum. <laughs> Bu oyun Emirhan Kuru falan oynadı. Bu Emirhan Kuru oynamıştı bu oyunu. <laughs> Ondan girdim. <laughs> Ama çok önceden oynamıştı yani. Bir sene falan olmuş yani bu bayağı maşallah. En son oynadı bir sene. Burada bir şey yok değil mi? Tamam. Hocam selamünaleyküm. Hey. Nasıl yok oğlum? Aa, üst kat var lan. Geliyor vallahi, ses çıktı. Ses çıkardık. Korkuyorum. Bir şey geliyor. Ses çıkıyor, ses çıkıyor, ses çıkıyor. Korkuyorum. Bu ne? He oğlum, oha lan. Bunu Emirhan Kuru oynamış ama çok önceden oynamıştım. Bir şey geliyor lan. Bir şey geliyor lan. Oha. Oha çok iyi lan, bu ne? Ne bu? Atma sahne, atma sahne.
Görmez değil mi burada? Görmez değil mi? Görmez yok yani, görecek lan. Sağır oğlum bu sağır. İnşallah sağırdır yani. Korkuyorum. Harry mi gelsene lan. Aç. Bak onu oraya çektim, o oraya gitti. Ama oraya benim. Ha siktir, sıçtık. Geliyor. Nerede oğlum, arkadaki müzik çok delici. Beni görmüş olmasın bu arada. Götümü duvara diyor. <laughs> Götümü duvara denersem gelmez herhalde. İnşallah gelmez. Sabır. Ya gel lan gel. Neresin lan? Aptal, sen de mi korkacağım? Küçük veletsin zaten. Neresin lan? Bacak kadar boyum var. Hırrımın. Ha siktir. Geliyor vallahi geliyor. Ananı avradını. Gel lan gel. Gel lan gel. Bu da oğlum benim hızlı geliyor bu. Hızlı geliyor Kamil. Gel lan gel. Ben böyle sabah kadar dururum orada. Boşa dururum ben böyle sabah kadar. Ah hırrım, senden mi korkacağım ha? Hayır gelme. Gelme gelme. Tamam abi. Özür dilerim abi. Abi yapma bak. Bak. Amına. Git lan. Amına. <laughs> Amına bir adı geliyor. Gel lan. Hadi. Hadi. Bu ne? Hadi. Gel lan gel. Hırrım gel. Sen de mi? Hırrım oğlum. Paket ettim enayiyi. Az daha ölüyordum. Çok korktum ya. Ona başım ağrıyordur lan. Başım ağrıya girdi amık ya. Senin yüzünden lan. Velet. Tamam dur.
Çok korktum. Gelmez mi? Ya gel lan sen, gelsen ne yazar lan? Gelsen ne olur, gelmesen ne olur. Hırrım gel lan. Aptal. Neresin? Bu kim lan? Bu ne oğlum? Ya abi gözü yok bunun. Şşş. Emmi. Aa, dışarıda çok kahpe. Sopayı onun götüne sokabiliyor muyum acaba? Bakalım gelebiliyor mu? Bak her sese geliyor mu acaba? Her sese. Ses yapınca geliyor mu? Onu, o var. Ses yapınca geliyor mu? Gelmez herhalde ya. Ne gelecek oğlum, gelmez ya. Öyle bir şey yok onda. Gelmezsin inşallah ya. Gözümün kadrajına giriyor hadi. Ya hadi gel emmi ya. Üf, kahpesi. Oha oha lan. Lan buraya giremez herhalde bu. Nerede ki bu? Oha lan buraya girebiliyor mu? Oğlum gelemez herhalde buraya. Mal oğlum bu nasıl gelsin? Küçücük velet zaten. Ha siktir. Gel deneyek lan gel. Hadi. Oğlum sen nesin? Ananı sikim geliyor. Gelme. Ananı avradını. Oğlum elim ayağım boşaldı ya. <laughs> Aa çok kötüyüm. Gel lan gel hadi. Gel lan sikmezsin ben seni, gel hadi. Ben yine. Çok korkutucu oğlum, kapıyı kapatsana enayi. Aptal oğlum bu nesi ya? Bu ne burada ya? Oğlum kapı nerede? Ananı avradını kapıyı sökmüş peze. Ha ne kadar bu ne? Korkuyorum. Kapat. Kapat. Aç. Shotgun back. Bir dakika dur. Bunu vurabiliyoruz mu? Shotgun şey nerede? Dur öldürüm. Ya sikeceğim belanı. Ananı avradını. Ya.
Mesela öyle demesin bilirim. Sen bekle. Oy. Maçı burada bugün Erkin Koray'ın ölüm yıl dönümü. Ondan bir tanesini. Hadi be. Oğlum senin ebene bak çakacağım da. Bak bu gitsin biraz. Ne dur ya, ne ben bunu bekliyorum ya. Ne o aptal la bu zaten. Aptal değil.
Çayı sen
Çayı sen mi demledin diyorlar da.
Ona bile cevap vermiyor ya.
Ama nasıl vermem, veriyorsun?
Sen mi yaptın oğlum çayı diyorum, demeyeyim ben. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum çay demledin mi demlemedin mi? Bunu söyleyeceksin bana.
Ama babam azar işte babam ama babam azar gelmez mi buraya? Geleceğim hadi, gelmeyeceğim. Aman gel lan. Gel. Götüne sokamam ben bunu ya. Bunu nereye sok? Bunu nereye koyacağız biz bunu? Oğlum bu oyun çok büyük bu arada. Bunu nereye koyuyoruz ya? Ya kaçtım. Anam elim ayağım boş oldu. Ya bak hocam. Açabiliyor musun? Allah aşkına. <laughs> Gelme. Lütfen. Tamam mı? Abi gelme. Oğlum arkadaki müzik çok korkutucu. <laughs> Gelme. Gelme tamam, gelme gelme gelme. Arkadaki müzik çok kötü. Çok korkutucu müzik. <laughs> Gelme. Gelme. Sikerim seni. Ya siktir lan, nereden gören? Göremezsin. Ne oluyor? Çok müzik. Ya oğlum yürü git ya. Üf, oynamam amık. Kapat. Of, elim ayağım boşaldı ya. <laughs> Çok korkutucu. Oğlum arkada müzik çok, bak arkadan gelen müzik çok korkutucu abi, anladın mı? Ya siz duymamış olabilirsiniz. Ya siz duy konuş artık. Siz duydunuz mu duymadınız mı bilmiyorum ama ben ölüyordum burada. Az daha hakka yürüyecektim. Yani arkadaşlar, Bir videonun sonuna gelelim. Bu tarz videoları seven var mı bilmiyorum da hiç izlenmiyor da videolarım. İzleseniz oğlum, niye izlemiyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.